Evet Eyüp Hocam, rakip Denizli. Neler söylersiniz? Nasıl hazırlandınız? Hedefler nedir?
Evet, bugün son provasını yapacağımız Denizlispor maçının
Yan yana oturuyorduk. Tesadüf oldu.
mutlaka galibiyetle kapatma bilincinde olduğumuz içerisindeyiz. Yani bunun için bu maçın kazanmak zorunlu olduğunu oyuncularım da hissediyor.
İnşallah
Biz de bunu sabırsızlıkla bekliyoruz. İnşallah yani oyuncularımın ben bu konuda çok güveniyorum. Her şeyini her seferinde tekrar ediyorum. Yani benim oyuncularım gerçekten kaliteli ve takım olma yolunda da birçok adımlar attık. İnşallah yarın bunu Denizlispor maçıyla gerçekleştirip galibiyetle gerçekleştirirsek daha sonraki haftalar daha iyi adımlar atarak hedefimize doğru gideceğimize inanıyorum ben. O yüzden önce bir ilki başarmak istiyoruz yarın. Şu 3 haftada yapamadığımız şeyleri yarın Denizlispor maçıyla yapmak istiyoruz. Hem maçı kazanmak hem goller atmak yani.
Hocam taraftarlara mesajınız var mı?
Ya taraftarlar bizim olmazsa olmazlarımızdan. Taraftar bizim en büyük gücümüz, en büyük silahımız. Onlarsız maçlar düşünülemez tabii. O yüzden taraftarımıza gerçekten her zaman olduğu gibi şu an daha çok ihtiyacımız var tabii. Onlar sağ olsun bizi desteklerini şu 3 hafta esirgemiyorlar. Ama biz onlara o desteklerine karşılık veremediğimiz için üzgünüz. İnşallah yarın onları burada sevindirip göndermek istiyoruz.
Hocam Türkiye Kupası kuralları çekildi. Neler söylersiniz? Rakip Maraş.
Yani Türkiye Kupası şu bizim bulunduğumuz kadro çerçevemizde iyi bir müsabakalar olacaktır diyorum. Çünkü elimizdeki kadro bayağı genişledi. Yani oynayamayan oyuncular veya daha az maç almış oyuncular için de önemli bir maç grubu diyorum ben o serüven içinde.
Hedef var mı hocam?
Yani hedefimiz orada oynayamayan oyuncuların fiziksel eksiğini gidermek, gidebildiğimiz yere kadar gidebilmek. Yani Türkiye Kupası'nın amacı bizim için bu anlamda önemli. Oynatmadığımız oyunculara gidebildiğimiz yere onlarla gidebiliyorsak bu bizim için başarılı olacaktır diyorum ben.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.